Sweet Mistress kulvarındaki yerini aldı. Start verildi ve Türkiye Jokey Kulübü Kupası koşusu başladı sayın yarışseverler. Orta kulvardan gelen Scream Scream koşunun liderliğini alıp bir boy kadar fark yaparken 1 numaralı Kızıl Murat geldi, ikinciliğe girdi, onu takip aldı. Onların 2 boy kadar gerisinde Melita Yekayek, 1,5 boy kadar geride Wolfsan bariyerinde hücum. Daha sonra Sabırlı, iç kulvarda Urtamar, dışında 6 numaralı Sweet Mistress sırasıyla tempoyu artıran 3 numaralı, 2 numaralı Scream Scream 2000 metre saatlerinde 3 boy kadar lider geçiyor. İkincide 1 numaralı Kızıl Murat var. Onun 3 boy kadar gerisinde Melita, hemen bariyer dibinde hücum. 3. ve 4. yerlerini bırakmadılar. Yekayek yerlerini bırakmadılar. Onların 5 boy kadar gerilerinde orta kulvarda 5. ligde izlediğim safkan 4 numaralı Wolfsan. Onun 1-3 boy kadar gerisinde iç kulvarda hücum. Bunun hemen sağrısı Sabırlı. Onun 1 boy kadar gerisi Sweet Mistress içinde 3 numaralı Ultraman sırasıyla 1600 metre start yerine yaklaşık 5 boy kadar lider geçiyor. 2 numaralı Scream Scream ikinci ligde onu 1 numaralı Kızıl Murat takip etmeye devam ediyor. Onun 3 boy kadar gerisinde bariyer dibinde 7 numaralı Yekayek. Bunun hemen sağrısında 5 numaralı Melita. Onun 6-7 boy kadar gerisinde 4 numaralı Wolfsan. Onun 2 boy kadar gerisinde Sabırlı bariyer dibinde hücum. Onun 2 boy kadar gerisinde Sweet Mistress 3 kulvarda 3 numaralı Ultraman sırasıyla 1200 metre start yeri geçilmek üzereyken de liderlik yine yakın Scream Scream'de ikinci ligde 1 numaralı Kızıl Murat yerini bırakmadı. Ondan 2 boy kadar gerisinde orta kulvarda Yekayek. Bunun hemen sağrısında Melita. Onun 4 boy kadar gerisinde Wolfsan Sabırlı. Daha sonra 3. hücum Sweet Mistress grubun gerisi Ultraman sırasıyla farklar azalıyor. 1,5 boy kadar lider 2 numaralı Scream Scream. 1 numaralı Kızıl Murat farkı giderek azaltıyor. Ondan 2 boy kadar gerisinde Yekayek 3. lükte. Onun da 4 boy kadar gerisinden Wolfsan geldi. 4. girdi. Bariyerden hücum temposunu artırıyor. Sabırlı da dış kulvardan ön gruba doğru gelen bir diğer safkan tempoyu yükselten 1 numaralı Kızıl Murat farkı 1,5 boya kadar çıkarttı. Yekayek geldi, ikinciliğe girdi. Geri plandan Wolfsan ve hücum hemen yanından da Sabırlı 3. 4. ve 5.liğe kadar sokularak öndeki mücadeleyi takip alıyorlar ve son viraj dönülüyor. 1 numaralı Kızıl Murat'ın liderliğiyle fark yaklaşık 1,5 boy. Orta kulvardan 7 numaralı Yekayek, dış kulvardan Wolfsan Sabırlı, iç kulvardan hücum atak yapıyorlar. Son 400 metre geçirdikten sonra dış kulvardan gelen 4 numaralı Wolfsan 1 numaralı Kızıl Murat'ı yakalıyor. İki safkan liderlik mücadelesi yaparken Wolfsan artan temposuyla 1 numaralı Kızıl Murat'ın dışına kadar geliyor iç kulvardan. Sabırlı ve hücumda geliyorlar. 1 numaralı Kızıl Murat direnmeye çalışıyor. Dışarıdan 4 numaralı Wolfsan geliyor. 1 numaralı Kızıl Murat direnmeye çalışıyor. Dışarıdan 4 numaralı Wolfsan geliyor. Kızıl Murat direniyor. 4 numaralı Wolfsan geliyor. Kızıl Murat direniyor ve Sadık Eliyeşir'in 1 numaralı Kızıl Murat isimli safkanı Nurettin Şen'le Türkiye Jokey Kulübü koşusunu kazanıyor. 4 numaralı Wolfsan ikinci, 9 numaralı Sabırlı üçüncü, 8 numaralı Hücum dördüncü oluyor. Tekrar ediyorum. Türkiye Jokey Kulübü Kupası koşusunu Sadık Eliyeşir'in 1 numaralı Kızıl Murat isimli safkanı Nurettin Şen'le kazandı. 3 numaralı Ultramarlı eküriydi.